Merhaba değerli izleyenlerimiz. Şu anda neredeyiz? Evet. Aydın Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesislerindeyiz. Evet, ilk etabı üç yüz otuz üç bin kişiye yetecek kadar bir e, arıtma tesisi iken bugün bir milyon kişiye hitap edecek hale getirilen bu arıtma tesisinde biz ne yapacağız? Sayın e, Daire Başkanımızla beraber bu e, biyolojik arıtma tesisinde e, atıklar nasıl arıtılıyor, e, nasıl e, temiz suya dönüştürülüyor ve nereye salınıyor, e, bunları inceleyeceğiz. İnceledikten sonra bizler de bunları sizi bilgilendirmek amacıyla haber yaparak sizlere sunacağız.
İlçe merkezindeki terfi merkezlerinden gelen atık suların toplandığı bir giriş atık su terfi merkezimiz var. Buradaki terfi merkezinden gelen sular daha sonra ön arıtmanın yapıldığı, ince ve kaba ızgaranın olduğu, kum tutucuların ve yağ ayrıştırıcıların olduğu sisteme geliyor. Buradaki kaba parçacıklar, kum tanecikleri vesaireler tutulduktan sonra havalandırma havuzlarına geliyor. Havalandırma havuzlarında blowerlar vasıtasıyla bakteriler üretiliyor. Bak, oksijenlerek bakteriler e, veriliyor ve hem bakteri oluşumu, katı parçacıkların e, gelip dibe çökmesi hem de azot fosfor giderimiz yapılıyor. Buradan sonra da tesisimiz, bütün atık suyumuz son e, çökeltim havuzlarına geliyor. Son çökeltim havuzlarından sonra kenara doğru sularımız savaklanarak tekrardan bir filtre işlemine tabi tutularaktan alıcı ortama veriliyor. Duru, e, son çökeltim havuzlarındaki çamurumuz da çamur toplama alanımıza ve dekantör e, ünitesine geliyor. Buradan da çamur e, susuzlaştırılaraktan toplanıp daha sonra alıcı olan e, firmalara çamurumuz veriliyor, yok ediliyor, bertaraf ediliyor.
Burada görmüş olduğunuz ünite
Geri devir ve fazla çamur terfi merkezi. Bütün geri kazanımın yapıldığı ve e, atık suyun bir kısmının tekrar bakteri oluşumu sağlanması için en baştaki e, ön arıtma sistemine e, götürülmüş olduğu ünite. Burada görmüş olduğunuz pompalarımız var. Bu pompalarımız devasa pompalar. Sadece burası gelen suyun tekrardan başa alınması, bakteri aşılaması yapılması için kullanılan bir tesis. Çamur pompalarımız var. Buradaki e, suyumuzun e, arıtılan suyun bir kısmı tekrar başa aşılama için gönderiliyor ve çamur alımı yapılıyor.
Kuşadası Abi biraz indirebilir misin?
İlçesi içindeki terfi merkezlerinden gelen atık suyun geldiği yer. İlk Nokta burası. Arıtma tesisinin terfi merkezi. Buradan toplanan suların hepsi yukarıdaki ön arıtma tesisine gidiyor. Bütün toplanan, bütün e, terfi merkezleri Kuşadası ilçesinde beş tane, Davutlar kısmında üç tane olan tesisin bütün suyu buraya geliyor ve buradan da ön arıtmaya gidiyor. Burada tesisin yapım aşamalarıyla ilgili birkaç e, resimlerimiz var, fotoğraflarımız var. Burası tesisimizin yapısı. İşte e, terfi merkezi, terfi merkezinden ön arıtmaya, kaba, e, ızgara sistemi, kaba ızgara, ince ızgara, kum tutucu, e, parşal saba, havalandırma havuzları, azot fosfor gideri, karbon giderimi, blower odası, oradan son e, çökeltim havuzları, çamur yoğunlaştırıcı, çürütücü ve daha sonra da alıcı ortama veriliyor. Bu tesis S A I S sistemine sahiptir. S A I S nedir? Sürekli atık su izleme sistemi. Yani yirmi dört saat boyunca S A I S kabinleri var. Sürekli atık su izleme sistemi kabinleri var. yirmi dört saat boyunca devamlı oradan numune Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gidiyor.
Ee, alınıyor.
Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne geliyor, gidiyor. Eğer değerlerde herhangi bir, bir sıkıntı olduğu anda bakanlıkta bununla ilgili olan kısma alarm veriyor. İl Müdürlüğü'ne alarm, alarm veriyor ve bize alarm veriyor. Ya diyor tesiste bir sıkıntı var, burada bir sıkıntı var ve hemen müdahale ediyoruz.
İçme suyu.
Bu da çıkış suyu. Yani burada şunu göstermek istiyorum. Şeffaflık ve berraklık içme suyunun berraklığı kadar net. Ve bu, bu su arıtma, e, arıtmanın çıkış suyu olarak Kuşadası'nda ileri biyolojik atık su arıtma tesisi olmadan önce ya da zaten arıtma tesisi yoktu.
Alıcı ortama veriliyor.
Alıcı ortama bu su veriliyordu. İnce ızgara, kaba ızgara vesaire hiçbir işleme tabi tutulmadan önce alıcı ortama bu veriliyordu. Şu an alıcı ortama verilen su bu. Ve bu tesis devreye girdiğinden beri, iki bin on dokuz Mart ayından tesis devreye girdiğinden beri deniz suyundaki berraklığı dalgıçlar kendileri bizzat ifade ediyorlar. Görüş mesafesinin ne kadar düzgün olduğunu bizzat kendileri ifade ediyorlar. Bunu biz değil, onlar söylüyor.